Deniz Çakır'layız şimdi de. Malum onu da 2 ay önce davul zurna düğün dernek Bilgehan Baykal'la evlendirmiştik.
Deniz Hanım'ı eş olarak kabul ediyor musun? Ediyorum. Evet. Bilgehan Bey'i ömür boyu mutlu olmak üzere eş olarak kabul ediyor musun?
Az önce düğün dernek bol gürültülü evlendirdik dedik ama son kısmı yanlış söyledik. Sessiz sedasız evlenmişti ve evlendikten sonra da hiç konuşmamıştı. Neyse ki 2 gün önce çiçeği burnunda gelin hanıma rastladık. Neler değişti acaba hayatında evlilik sonrası?
Bir şey değişmedi ya, her şey güzel.
Birazcık o anları, duygunuzu paylaşırsanız.
Ya paylaşacak bir şey çok güzel. Her şey olduğu gibi devam ediyor. Evlilik sadece isim. Biz sevgiliyiz, her şey güzel.
Çok ani olunca evliliğiniz haliyle istenmese de o dedikodular çıkıyor bir şekilde ortaya. Hamile olduğunuz, o yüzden yıldırım nikahı yaptığınız iddiasına biz inanmıyoruz ama sizin de ağzınızdan duymak istiyoruz.
Hayır, çocuk bir proje değildi. Biz birbirimizle yol yürümek istediğimiz için evlendik.
Yok yok, proje için demedim. Yani bir anda evlilikten mi?
Öyle bir şey değil yani.
Muhabir arkadaşlar konuya biraz yanlış girince sinirlendi Deniz Çakır. Tersi terstir biliriz, hemen konuyu değiştirmeliyiz. İş güç ne alemde?
Yapıyorum bir şeyler, güzel bir şey olsun diye uğraşıyorum. Bakalım olacak. Oyunumuz başlayacak bu perşembe, devam edecek. Tiyatro oyunu.
Evlilik üzerine bir de dizi setlerinin yoğunluğu eklenince sıkıntı olur mu? Malum bu konuda Bergüzar Hanım isyanlarda bir süredir.
Setler her zaman yoğun, yeni bir şey değil.
Okuduğunuz proje.
Türkiye'de ana akıma iş yapmak zor şartlarda olduğu için zaten bunu senelerdir böyle çalışıyoruz. Yeni bir şey değil. Ama böyle. Çünkü dizilerin süreleri uzun. Düzelsin diye zamanında çok da eylemler de yaptık ama uzun süreleri, o yüzden de zor, ne yapalım?
Buse Varol'layız. Gecelerde bir başına hanımefendi. Çoluk çocuk nerede? Alişan enişte yanınızda olmadan sizi görmeye pek alışkın değiliz.
Bugün arkadaşımın doğum günüydü. Onun doğum günü kutlamaya geldik. Şimdi gidiyoruz. Öyle.
Alişan Bey nerede? Hemen soralım.
O evde çocuklarla.
Çocuklar nasıl ikna et?
<laughs> O hem çocuklarla hem de yeğenleri biz de bugün öyle hep beraber kuzen takılıyorlar.
Yine de böyle müsaade eder mi? Hep böyle dışarıya çıkmak istediğin zaman gidemediğiniz günler oldu mu mesela?
Evet yani. Çıkıyorum. Yok. Alişan öyle biri değil ya. Neden öyle diyorsun? <laughs> İşe başlıyorum. Çok heyecanlıyım. İşte çok özledim.
Özlediniz değil mi? En çok neyi özlediniz?
Ya neyi biliyor musun? Böyle hani insanın ruhunun böyle tatmin olma şeyi var ya, hani para kazanmak değil. Ama sadece hani böyle kendine iyi gelen işi yapıyor olmak bence beni en çok özlediğim şeylerden biri bu yani benim.
Bu arada bilirsiniz, dizi oyuncuları sosyal medyada 7/24 gözetim altında. Fanatik diziciler topa tutmak için siz oyuncuları sürekli pusuda. Hazır mısınız bu sinir harbine?
Ben hiç takip etmiyorum yorumları. Bana hep arkadaşlarım gördün mü işte sana bunu yazmışlar, gördün mü annene bunu demişler falan. Yani attıkları şeyleri okuyorum ama girip de böyle fotoğrafının altına asla saatlerce okumam. Zaten okuyunca sinirlerim bozuluyor.
Sosyal medya merakı da malum Buse Varol'un. Annesiyle son yaptığı paylaşım çok konuşulmuştu.
Seni kurbanın olmuş, bana filtre yapmışsın, kendine yapmamışsın diyor. Sadece yumuşak bir geçiş yaptım. O da bayağı, zaten annem genç ve güzel olduğu için bayağı 30'lara indirmiş onu yani.
Cannes'da düzenlenen fuara Türk oyuncular akın etti. Üstelik hepsi de kırmızı halı için özel hazırlanmıştı ama bazıları rüküşlükleriyle gözleri kanattı.
Kırmızı halıda kimler şov yaptı? Kimler sınıfta kaldı? Moda ülkesi Fransa'ya kim şıklığıyla damga vurdu? Türk dizilerinin yurt dışına açılış kapılarından biri olan Cannes'daki fuara ünlü isimler akın etti. Onlar dizilerini tanıttı, biz üstlerine başlarına takılarına baktık. Son zamanların en çok konuşulan isimlerinden Cansu Tosun'la başlayalım. Babası Kenan Tosun'un Serenay Sarıkaya'nın annesiyle ilişki yaşadığı ortaya çıkan Cansu Tosun da Cannes'daydı. Üstelik fuara rol arkadaşları Ayça Bingöl ve Ceren Moray'la birlikte özel uçakla gitti. Gerçek hayattaysa tam bir moda tutkunu genç oyuncu. Tabii fiziği müsait, giyiniyor dünya markalarını, salınıyor kırmızı halıda. Beyaz elbisesi fena değil, hatta geçer not bile alabilir kıvamda ama o siyah ayakkabıları görmez olaydık. Mesela Ceren Moray, Efsun geride kaldı, Ceren Moray şıklıkta tarih yazdı. Tü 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 maşallah bu güzelliğe. Babaannesinin çeyiz sandığını açmış, siyah kadife bir kırlenti bozup da kendine elbise diktirmiş gibiydi. Saçı, makyajı özensizdi. Kuşkusuz ki Cannes'ın en şık ve yakışıklı ismi Onur Tuna'ydı. Klasik tarzının dışına çıkmış ve çok da iyi yapmıştı. Ama biz kıyafetinden çok aralarında 35 santim boy farkı bulunan partneri Burçin Terzioğlu'yla yan yana duruşlarına baktık. Bu arada söylemeden edemeyeceğiz, Burçin Terzioğlu'nun tarzını da pek bir beğendik. Abartıdan uzak ama son derece şıktı ünlü oyuncu. Bu kız bu işi biliyor ama işinde kolayına kaçıyor. Cannes'daki tercihleri nerede? Arada arşınlarca fark var. Siyah sana yakışıyor ama azıcık risk al, azıcık renklen be Hilal.
Baykuş dışkısını yüzüne süren, kendini bilerek arıya sokturan, kuş yemiyle beslenen ünlü isimlerin güzellik uğruna yaptıklarına inanamayacak.
Çok güzelsin çok çok güzelim, senin üstüne yok yok güzelim.
Zayıflamak, güzelleşmek uğruna yaptıklarına inanamayacaksınız. Hangi ünlü zayıflamak için kuş yemi yiyor? Hangi ünlü oyuncu genç kalmak için baykuş dışkısından medet umuyor? Hangi ünlü şarkıcı botoks niyetine kendini arılara sokturuyor? Ünlü isimlerin sırlarını gazete magazin açıklıyor. Her devrin kadını Ajda Pekkan'la başlayalım. Ajda'nın sözlerini değil ama güzellik reçetesini yazacağız biraz kenara. Bildiğiniz üzere kendisi süsüne püsüne gençliğine çok düşkün. Hatta yıllar içinde kendini baştan yara. Yaşlanmadan yaş almak denince akla gelen ilk isim Ajda Pekkan. Sadece zamana değil çağa da meydan okuyor adeta süperstar. Ajda Pekkan da tıpkı Hollywood starı Angelina Jolie gibi genç kalmak için arılardan yardım alıyor.
Ben görmedim seni.
Arı zehrinde bulunan 40'tan fazla aktif madde cildin kendini hızla yenilemesini sağlıyor. Böylece zaman akıp estetik bakımından Ajda Pekkan'ın varisi olabilecek bir isim var. Güzelliğine düşkünlüğüyle bilinen, bakımına da her daim özen gösteren Meryem Uzerli'nin herkesten sakladığı sırrı biliyor musunuz?
Muhteşem Yüzyıl dizisiyle hayatımıza giren ve sonrasında dünyaya adını duyuran Meryem Uzerli, Kim Kardashian'ın doktoru olarak nam salan Doktor Simon'ın kliniğini kapı komşusu haline getirdi. Üstelik her gittiğinde de vampire dönüşüyor.
Hello, hello, hello. This is Miriam. I'm in Beverly Hills, Los Angeles with this great guy.
Ameliyatsız ve neştersiz bir yüz ve cilt yenileme tekniği olan vampir maskesinde yüze taze kan enjekte edilerek cildin genç, sıkı ve dinç olması sağlanıyor. Meryem Uzerli de kendi kanıyla yaptırdığı vampir maskesiyle kavuştuğu yeni görünümünün tadını çıkar. Uzerli'nin bu güzellik sırrı sizi şaşırttıysa bir de Tom Cruise'un herkesten sakladığı sırrı duysanız küçük dilinizi yutarsınız. Tom Cruise havalı pilot kostümüyle bir girerdi içeri, yakışıklılığı karşısında nefesler tutulurdu adeta. Top Gun filmi ilk olarak 1983 yılında çekilmişti. İkinci versiyonuysa geçtiğimiz yıl çekildi. Aradan 39 yıl geçti. Filmin oyuncuları nene oldu. Val Kilmer'la Tom Cruise'u yan yana koyalım da anlayın zamanın Tom Cruise'a nasıl kıyak geçtiğini. Durdurmanın bir yolunu buldu Tom Cruise ama biraz kokulu bir yol. Baykuş dışkısıyla gençleşti. Başta Hollywood'un yakışıklı yıldızlarından Tom Cruise olmak üzere birçok ünlü yılların yüzlerine kondurduğu izleri silmek için seansı 180 sterline yani yaklaşık 6300 liraya yüzlerine baykuş dışkısı sürdürüyorlar.
And I have to say, I was absolutely amazed by the craftsmanship.
Baykuş dışkısından sonra çıtayı biraz daha yükseltmeye hazır mısınız?
Sağlık ve güzellik için çiğ tavuk bile yiyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Çiğ tavuk yese yine gözümüzü kapatıp eyvallah derdik ama Selen Görgüzel güzellik uğruna taze sağılmış anne sütü içiyor.
Bunu bir taraftan içmem lazım. Direkt benim için sağdı. Gözümüzün önünde.
Bakalım daha neler göreceğiz neler. Selen Görgüzel pet şişeye doldurduğu anne sütüyle sokaklarda geziyor.
Tabii bunu niye içiyorum? Doktorum böyle bir şey tavsiye etti. Bebeğiyle süt kardeş olduk. <laughs> Vallahi süt annem oldu arkadaşım.
Charlie'nin Melekleri filminde kusursuz fiziğiyle nasıl büyülemişti bizi Cameron Diaz. Bak bak doyamamıştık güzelliği. Zayıflık takıntısı olan Cameron Diaz yemek yemiyor, kuş yemi tüketiyor. Kuş yeminin üzerine içtiği suyla karnını şişiren ünlü oyuncu açlık hissini böyle ortadan kaldırıyor. Böyle bir haberde Nebahat Çehre'yi nasıl unuturuz? Her daim zarif, her daim güzel, her daim fit. Kim der Nebahat Çehre için 79 yaşında diye?
Nasılsınız?
İyiyim.
Nasıl gidiyor efendim? Yaz bitti, döndünüz.
Harika.
Firdevs Yöreoğlu olarak modada çığır açmıştı ama gerçek hayatında da tam bir moda ikonu.
Orada yürüyüş yaptım her gün 4 kilometre işte 9000 adım, 10.000 adım, 8500 adım falan.
Sadece yürüyerek olmaz bu iş. Usta oyuncu günde 2 öğün yemek yiyor, akşam 19'dan sonra ise hiçbir şey yemiyor. Tatlıdan uzak durmakla beraber tatlı krizlerini pekmezli yoğurtla atlatıyor. Ayrıca un, tuz ve şekerle birlikte güneşten de uzak duruyor. 79 yaşındaki oyuncu ayrıca sabahları yüzü soğuk suyla yıkıyor ve kurulamayıp cildinin suyu emmesini bekliyor. Ayrıca ayda bir kere kese yaptırıyor ve yüzüne de kese uygulatıyor. Düzenli olarak cilt bakımı yaptıran Çehre 6 ayda bir de botoks yap.